Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, Cem Seymen ben. Bu kez sizi Aydın'dan selamlıyorum. Oldukça güzel bir hava var, 20 derece. Gerçi önümüzdeki hafta havalar soğuyacakmış ama İzmir'in, Aydın'ın, Ege'nin muhteşem güneşi bizleri karşıladı. Bu haftaki konumuz önemli bir konu. Hem Türkiye'nin ekonomisi bakımından hem de ekolojik değerleri bakımından önemli. Madencilik sektörüyle ilgili çok tartışılan bir konuyu gündeme getireceğim. Elbette Türkiye'nin en önemli kaynaklarından bir tanesi madenleri. Ama madenler çıkarılırken doğa tahribatı her zaman konuştuğumuz, tartıştığımız bir şey. Şimdi sizi ben bir linyit havzasına getirdim. Buradan kömür çıkarılıyor ve kömürler çıkarıldıktan sonra doğal olarak ekonomiye kavuşturuluyor. Ama ekonomiye kavuşturulurken bir taraftan da doğaya verilen tahribat yerini yeşile bırakıyor. Nasıl olduğunu anlatacağım ve üstelik de nasıl olduğunu görünce gözlerinize inanamayacaksınız. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem Bey.
Şimdi benim çok hassas olduğum bir konu, özellikle maden havzalarının bu kadar çok tahribat yaratması bizim kanayan yaralarımızdan bir tanesi. Ama siz bunu bambaşka bir platforma taşımışsınız. Geldiğimizde, gördüğümüzde buradaki zeytin ağaçları beni şaşırttı. Neler yapıyorsunuz burada?
Efendim biz 1910 yılından beri madencilik faaliyetlerimize devam ediyoruz. 2000 yılından beri de deneme bahçelerimizde diktiğimiz zeytin, akasya, badem ve diğer ağaçlarda deneme bahçelerini yaparak bu toprağın yapısına en uygun bitkileri seçip 2000 yılından beri dikimlerimize başladık ve bunlardan ürünler aldık ve bu ürünleri de şu anda ihracat ederek değerlendiriyoruz.
Bulunduğumuz yer şu anda bir linyit havzası mı? Bir linyit madeni mi burası?
Evet, burası 1910 yılından çalışan beri bir kömür işletmesi.
1910 yılında açılmış.
1910 yılından Sultan Mehmet Reşat Fermanı ile alınan imtiyazla alınmış hakla devam eden bir kömür ocağı.
Peki bu ocak bunca yıldır doğal olarak bölgedeki bütün ekolojik yapı tamamen değişti. Topografya değişti. Tüm bunlar aslında bölgenin hem temel ağaçlarını hem de temel tarım ürünlerini buraya kazandırmak için size bir hedef teşkil etmiş aslına bakarsanız.
Doğrudur.
Buradaki zeytin ağaçlarından çıkan zeytinlerin de bir de ihracata gittiğini söylüyorsunuz. Olağanüstü bir şey bu.
Evet, bunları özellikle başta Japonya olmak üzere Amerika, Kanada, İskandinav ülkeleri ve Çin ihracat ağırlıklı yaptığımız ülkeler arasında geliyor.
Ne ihraç ediyorsunuz? Zeytinyağı mı?
Bunları zeytinlerimizi sıkıp zeytinyağı fabrikasında zeytinyağı olarak değerlendiriyoruz. Hem aromalı zeytinyağlar hem natürel zeytinyağlar olarak ve ihracata gönderiyoruz.
Hangi pazarlar var?
Genelde <clears throat> Japonya ağırlıklı, Amerika, Çin, Kanada ve İskandinav ülkeleri.
Sürdürülebilir madencilik bence çok önemli bir konu ama tabii ki özellikle doğal kaynakların gelecek nesillere bırakılması kaydıyla siz burada anladığım kadarıyla böyle bir ahlaki hedef gütmüşsünüz ve bunda da başarılı olmuşsunuz.
Evet, yer altından almış olduğumuz, değerlendirmiş olduğumuz rezervleri onların imkanıyla tekrar yer üstüne kazandırmak amacıyla başlattık bu faaliyetlerimizi. Ve bunları bu 3000 dönüm alan üzerinde şu anda 1500 dönüm olan dikili ağaç, işte 60.000 ağaca ulaştık dikili olarak. Burada faaliyetlerimize devam edip tamamen 3000 dönüm üzerinde maden sahası bittiğinde tamamlanmış olacak.
Peki size şunu sorsam, yani bu kadar çok benim de bir gazeteci olarak, bir insan olarak, Türk vatandaşı olarak çok hassas olduğum bir konu. Bu kadar doğaya zarar verilerek yapılan madencilik bir kez her şeyden önce ülkeye çok büyük bir bence hançer indirilen, gelecek nesillere indirilen bir hançer. Şimdi bu tür madenciliği önlenmesi için neler yapılabilir? Kişisel görüşlerinizi alabilir miyim?
Efendim, öncelikle madencilik faaliyetlerine başlamadan önce bunun rehabilitasyonu, tekrar doğaya kazandırılması çalışmaları yapılması lazım. Bunlar bir rapor olarak firmaların önünde olup daha sonra o günden itibaren işleme konulması lazım ki ancak o rezerv bittikten sonra sizler onu tamamlamış olabilirsiniz. Daha sonra başlandığında çok geç oluyor yani bunları yapmak.
Çok çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bence yaptığınız bu çalışma takdire şayan ve örnek teşkil edecek türden bir kamu hizmeti. Çok çok teşekkür ederiz tekrar.
İmkanı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Bu kez sizi Efeler'e, Kuloğulları'na getirdim. Aydın'a bağlı yine muazzam bir yer. O kadar etkilendim ki gerçekten. Müthiş bir saha burası ama bir vizyon sahası, bir geleceğe dair açılan bir umut kapısı diyebilirim size. Buradaki zeytin ağaçlarını gördüğümde, buradaki vadinin muhteşem bereketini gördüğümde şaşkınlıktan küçük dilimi yuttum gerçekten. Çünkü hayatımda gördüğüm en etkili fotoğraflardan bir tanesi. Fotoğraf çekmeye doyamadım. Aslında burası bir maden sahası ama maden sahasında yani vatanperver insanların elinde nasıl büyük bir üretim rotası açıldığı son derece çarpıcı bir şekilde karşıma çıktı. Şimdi ben madenlerin bir kez Türkiye'nin doğasını tahrip etmesine karşıyım. Madenciliğe karşı değilim ama madenciliğin özellikle Doğanın bütün yapı taşlarını, canlıların tüm yaşam haklarını elinden almasına karşıyım. Ama burada yıllardan beri faaliyet gösteren madenlerin kapatılmasından sonra bir üretim planı yapılmış ve üretim planıyla aslında hem iyi bir planlama hem iyi bir üretim yani bana kalırsa vizyonu ve matematiğiyle muhteşem bir ürün kalitesi yakalanmış. Buradaki zeytinin kalitesi, buradaki zeytinyağının kalitesi dünyadaki en iyi üretimlerle yarışabilecek kadar muazzam. Sizi buraya getirdim çünkü burada yapılmış mucizenin tanığı olun istedim. Merhaba.
Merhaba.
Gerçekten çok etkilendim burada. Hem muhteşem bir güzellik gördük hem de müthiş bir ürün kalitesi yaratmışsınız. Ne yaptınız burada? Burada ne gördük biz?
Burada şu anda bir zeytin işletmesi, bahçeden fabrikaya giden bir prosesi kapsayan bir işletme gördünüz. Eski bir maden sahası, açık, linyit kömürü çıkartılmış bir saha.
Burası da linyit kömürü sahası.
Tabii, evet.
Kaç yılında başlamış bu?
Yani 1985 ve 94 yılları arasında çalışmış bir linyit sahası. Ya, 94'ten sonra da bir 10-12 yıl kadar atıl vaziyette kaldı.
94'ten sonra ne olmuş?
2006 yılında tekrar o eski, çürük, yani böyle harabelik bir sahayı geri dönüşüm projesi başladı burada. Nasıl bir proje onu da anlatayım. Bu bölgeye has, bu bölgenin yerel çeşidi memecik zeytini dikilerek. Hiçbir zaman böyle memecik zeytini dikilerek.
Memecik zeytini.
Çünkü Aydın ve Muğla memecik çeşidi için, yağlık çeşidi için iklimi en elverişli olan bir bölge. Burada sofralık olmaz.
Peki kaliteli zeytinyağının sebebi, bu kadar kaliteli zeytinyağı üretmenin sırrı ne?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Burada dikildikten sonra zeytinler hiçbir şekilde kimyasala temas etmeden ve kimyasal ilaçlama yapılmadan yetişti. Ağaç kökleri, pH'ları düşürülmesi için gerekli organik materyaller verildi ve ağaçlar çok aşırı suya değil, iklim şartlarına alıştırılarak yetişti. Yani sürekli takviye verilen bir ağaç değildi.
Yani arkasında bir zeka var.
Evet, aynen öyle.
Şimdi bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bütün bu ağaçların kaç ağaç var burada? Kaç zeytin ağacı var?
Burada 14.000 tane zeytin ağacımız var.
14.000 tane zeytin ağacı. Aslında badem ağacı da düşünülmüş. Sonra zeytine karar verilmiş. İyi ki de karar verilmiş.
Evet.
Çünkü katma değerli üretimle şimdi dışarı dünyaya ihraç edilebilecek kadar kaliteli bir zeytinyağı çıkmış. Dikkatimi çeken şey şu: 14.000 ağacın arasında dolaşan hayvanlar var.
Evet. Bizim en büyük özelliklerimizden bir tanesi de o ekolojik tarım. Arazi içerisinde yaklaşık 26 dönümde bir tane gölümüz var. Sulamamızı yaptığımız. Yani yağmur sularını biz biriktirerek hepsini göle yönlendirdik. 25-30 metre derinliklerde de drenajlarımız var. Onlar da göle doğru akıyor. Arazi içerisinde, gölün içerisindeki kanatlarımız göl temizliği, Ördekler özellikle. Arazi içindeki yeşil otları da koyunlarımız ve kazlarımız otla mücadele ediyor.
Harika ya, harika.
Bunlar çok Türkiye'de genellikle kimyasalla, hani yeşil kurudan dediğimiz herbisitlerle atılıyor. Doğayı bir şekilde tahrip ediyoruz. Yani yemyeşil doğa bir bakıyorsunuz 15 gün sonra sapsarı.
Çünkü toprağı zehirliyoruz ilaçlarla.
Aynen öyle. Biz sadece yeşil otları öldürmüyoruz ki, toprağı da öldürüyoruz. Burada kesinlikle toprak işleme de yok. Yani pulluk ve saban da kesinlikle o da yok.
Muhteşem bir iş çıkarmış.
Sadece ekolojik tarım. Koyunlarımız, kazlarımız, ördeklerimiz ve arazi içinde bulunan etlik ve yumurtalık tavuklarımız da var.
Bir linyit kömür sahasından bir cennet yarattığınız gibi aynı zamanda bunu katma değerli üretime döndürdüğünüz için ben sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Ekolojik tarımı taçlandırdığınız için ve hepimize ilham verdiğiniz için gerçekten sizi yürekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Yolculuk burada bitmedi. Şimdi Aydın'dan biraz sonra İzmir'e geçeceğiz. İzmir'de havalimanından İstanbul'a yolculuğumuz başlayacak. Sizi stüdyoda karşılayacağım ama şu mesajla buradan ayrılıyorum. Bir maden sahasından bu muhteşemlikte bir tarım çıkıyorsa topraklarımızı zehirlemekten vazgeçelim. Topraklarımızı ilaçtan, ilaç dediğime bakmayın zehirden arındıralım ve biraz önce konuştuğumuz gibi ekolojik tarımla arkasında zekası olan katma değerli üretimle ülkeyi kalkındıralım. Hadi İstanbul'a. Merhaba tekrar. Bu kez İstanbul'dayım. Efeler Köyü'nde, Kuloğulları'nda gördüklerim beni çok etkiledi. Yani bir maden sahasının istenirse hem çok kaliteli ürün veren bir tarım alanına dönüştürülebileceğini hem de vizyon sayesinde ihracata giden ürünlerle ülke ekonomisine büyük katkılar sağlayabileceğini yerinde görmüş olduk. Ben de bu kadar geniş kapsamlı bir başarı örneğini ilk kez görmüş oldum. Birçok maden sahasında böyle örnekler varmış. Bundan sonra da gidip ziyaret edip bu hikayeleri sizlerle paylaşacağım. Aydın Başkan hoş geldiniz. Gördüklerimden gerçekten etkilendim. Neler vardı orada? Yani nasıl bir vizyondu bu?
Tabii madencilik faaliyeti doğası gereği bulunduğu yerde yapılıyor. Fakat bizim hepimizin görevi, madencilerin ve tüm insanlığın görevi orada çalışmalar bitirdikten sonra buraların rehabilite edilmesi, tarıma kazandırılması, doğaya kazandırılması ve gittiğiniz, ziyaret ettiğiniz sahada daha önce linyit üretimi yapılıyordu. Daha sonra gerçekten firmanın da vizyonuyla burada ciddi anlamda tarıma geçildi. Zeytin üretimi başladı. Zeytin üretiminden zeytinyağı Ödül dünyada almaya başladılar. Dolayısıyla Türk ekonomisine hem madencilik faaliyetiyle şimdi de tekrar doğaya kazandırılarak, rehabilite edilerek tarım faaliyetleriyle Türkiye ekonomisine katkıda bulunuyorlar.
Şimdi hepimizin aslında aklında madencilik dendiği zaman hep kötü bir imaj var aslında. Sonuç olarak yer kabuğunu oyuyoruz, doğaya büyük bir zarar veriyoruz. Ama sizin durduğunuz yer doğaya kalıcı zarar vermemek, daha sonra bunu rehabilite etmek üzerine. Ama her firma bunu yapmıyor.
Tabii biraz önce söylediğiniz gibi madencilik tabii önemli bir faaliyet. Çünkü tüm sektörlerin ham maddesini oluşturuyor. Biz bu madenciliği yeryüzü kabuğundan ürünleri alarak yapıyoruz. Görsel olarak evet belki gözümüzü rahatsız ediyor ama önemli olan kalıcı bir zarar vermemek, bununla mücadele etmek ve kalıcı zarar vermeden geçici faaliyet olan madencilik faaliyeti bittikten sonra buraları tekrar doğaya kazandırmak. Bizim için önemli olan doğaya kazandırılmamış işletme bitmişse eğer, doğaya kazandırılmamış yer varsa bunlarla mücadele edip buraları doğaya kazandırmak. Ama işletme sahası esnasında, işletme faaliyeti esnasında mecburen bunun bu şekilde yürütülmesi gerekiyor. Ama sonrasında bildiğiniz ve gördüğünüz gibi çok güzel örnekler de var. Tekrar tarım yapılabilen alanlar haline getirebiliyoruz.
Sayın Başkan, mesela ben çok severim İzmir bölgesini, çok da gezerim. Yani Çeşme Yarımadası'nı da çok iyi bilirim. Mesela Gerence Körfezi'nde, Ildır'da bir maden sahası var. Dağın tepesi aslına bakarsanız ve taşların tamamı dağın zirvesini kaplamış. Yunanistan'dan, Sakız Adası'ndan bile insanlar sorar ve lanet okurlar, biliyor musunuz? Korkunç bir manzaradır. Kapanmış da bu. Kaç tane program da yaptım ama umurlarında da olmadı. Böyle örnekler hepimizi aslında çok üzüyor.
Tabii her sektörde kötü örnek olduğu gibi bizim sektörümüzde de mutlaka vardır. Fakat önemli olan bunların özel şirketler veya kamu tarafından da, çünkü rehabilite edilmeleri için, ağaçlandırılmaları için zaten bir bütçe ayrılıyor. Bu bütçelerin atlanmış, rehabilitasyonu yapılmamış yerlerde de kullanılması. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde, bunlar kanunlarımızda da zaten mevcut, önümüzdeki dönemde bunlar rehabilite edilmesi gerektiğini tabii ki söylüyor.
Mevcut. Yani rehabilite etmelisin diyor kanun, öyle mi? Peki sizin bir denetim yetkiniz var mı?
Bizlerin tabii sivil toplum kuruluşları olarak böyle bir denetim yetkimiz yok. Ancak biz hem firmalarımızı sivil toplum örgütleri olarak bilinçlendirmek ve dolayısıyla takipçisi olmak ki bu tüm madencilik sektörüne zarar vermesin, algıyı bozmasın, doğru bilgileri aktarmak bizim görevimiz.
Çok fazla böyle örnek var dediniz, Efeler Köyü'ndeki gibi.
Evet.
Ben şimdi çok etkilendiğim için sosyal medyada da paylaştım. Bundan sonra başka örneklere de gitmek istiyorum, haberiniz olsun.
Tabii biz her zaman sizi memnuniyetle ağırlamaya hazırız.
Çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Bu kadar böyle bu konuyu bu kadar içtenlikle ve kamuoyunu aydınlatıcı bir şekilde gündeme getirdiğiniz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi yani bu örnekler çoğaltılmalı. Yasada var olan aslında maden şirketlerinin açtığı zararları rehabilite etmek için sorumluluk üstlenmesi hepimizin öncelikli beklentisi. Güzel örnekler var, güzel örnekler görüyorum. Türkiye'yi umutlandıracak örnekler var. Önemli olan kötüyü iyiden ayırt edebilmek ve iyiyi ödüllendirebilmek. Onun için yine yollara düşeceğim ve iyi örnekleri karşınıza getirmek için çalışıyor olacağım. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.